Soru şey hocam, düğün ve taziyeye katılmanın e, hükmü nedir? E, katılmamakta bir vebal var mıdır diye.
Yok, bir vebal yoktur. Düğün ve taziye vacip değil katılmak. Ama sünnettir. Yani şimdi düğün sünnettir. Katılması sünnettir. Müslümanın üzüntüsünde, sevincinde yanında durmak İslamiyet bunu teşvik etmiştir. Ama ferz kılmamıştır. Ama taziye biraz ondan daha şiddetlidir. Çünkü Resulullah diyor hakkıl müslim ale müslim. Müslümanın Müslüman hakkı var. Altıdır vesaire. Bazı rivayetlerde ayrıdır. Musibette yanında olacaksın. Ama bu hak nedir? İlle ki yanında olacaksın değil. Yani uzun mesafe oldu, şey kalkıyor senden, işin var, mazeretin var. Mazeretin var, bazen camiye gitmiyorsun ferz namazına. Onun için taziye haktır Müslümanın üzerine, uhuvveti ne yapar? Bağlar birbirine. Ama o değil ki sen ona bilerek gitmiyorsun. Bu hakkı inkar ediyorsun. Evet, bu vebali var. Ama sen laubali yapıyorsun. Allah'ın hakkını yiyorsun, Allah affediyor. Şimdi namaz hariç İslam'ın şartları uygulamasan, oruç, zekat, hac, tembellikten, yok inkar etmekten. Tembellikten zekat ödemiyorsun, oruç olmuyorsun, haca gitmiyorsun. Burada insan kafir olmaz. Anlatabildim mi? Allah burada merhamet göstermiş. Ama namaz ayrı. Namazı tembellikten, membellikten mazereti yoktur. Çünkü apaçık delil var. Namaz. Müslüman namazsız olmaz. Onun için bir insan Müslüman hakkını inkar etsin, inanmasın, o olmaz. Ama mazeretten dolayı gitmese, meşgul oldu filan oldu, onun bir mahsuru yoktur inşallah. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.